Dokuz asır önce, dokuz sene demiyorum, dikkat edin. Dokuz asır önce komşu ülkeler yaşanan katliamlara gerekli duyarlılığı göstermezken Anadolu'da bir kahraman Kudüs ve Şam'ı korumak için canı pahasına mücadele ediyordu. Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan, Kudüs ve Şam'a doğru ilerleyen düşman ordularını durdurmak için, bakın dikkatinizi çekiyorum, ta İznik'te mücadeleye başlamıştı. Kılıç Arslan Şam ve Kudüs'ü namus ve şeref olarak görüyor. Şam ve Kudüs'ün güvenliğini Anadolu'dan, İznik'ten muhafaza etmeye çalışıyordu. Aynı şekilde Nurettin Zengi, aynı şekilde Selahaddin Eyyubi Selçuklu komutanları olarak Şam ve Kudüs'ün istiklali için destansı bir mücadele verdiler. Selçuklu döneminde, Osmanlı döneminde Şam bizim için en az Kudüs kadar, en az Mekke, Medine kadar kutsal bir şehir olmuştur. Dokuz asır boyunca Türkler Edirne'yi Hama'dan, Bursa'yı Humus'tan, Diyarbakır'ı Halep'ten, İstanbul'u Şam'dan ayrı gayrı görmediler. İstanbul ile